Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Tarih sekiz Eylül iki bin yirmi beş. Bugün çok popüler bir konuya dalıyoruz. Hızlı yağ yakmak. Acaba bu gerçekten mümkün mü? Daha da önemlisi sağlıklı mı?
Hoş bulduk. Evet, çok cazip bir hedef tabii ama genelde gerçekler biraz farklı oluyor.
Elimizdeki kaynaklar da çeşitli. E, bilimsel makaleler var, uzman görüşleri, hatta bazı ürünlerle ilgili tüketici şikayetleri bile mevcut. Amacımız tüm bunlara bakarak haftada iki üç kilo yağ yakma gibi iddiaların gerçekliğini, e, hızlı yöntemlerin risklerini sizin için aydınlatmak.
Kesinlikle. Başlarken şunu netleştirelim. Tartıda gördüğünüz her kilo kaybı saf yağ kaybı demek değil. Özellikle ilk başlarda verilen kiloların çoğu su ve kaslardaki glikojen depolarından gidiyor.
Ha, evet. O glikojen meselesi önemliydi değil mi? bir gram glikojenin üç gram su tuttuğu söyleniyor.
Aynen öyle. Yani o ilk haftalardaki hızlı düşüş biraz aldatıcı olabilir. Motivasyon verse de resmin tamamı o değil.
Anladım. Peki gerçekçi ve sağlıklı yağ kaybı dediğimizde bilim ne diyor? Hız ne olmalı?
İşin matematiği aslında basit. bir kilogram yağ dokusu kabaca yedi bin kaloriye denk geliyor. Yani bir kilo yağ yakmak için bu kadar bir enerji açığı yaratmak lazım.
yedi bin kalori, oldukça yüksek bir rakam.
Evet öyle. Bu yüzden uzmanlar genelde haftalık olarak vücut ağırlığının yüzde sıfır nokta beşi ile yüzde biri arasında bir kilo kaybını öneriyorlar. Hem kas kaybını minimumda tutmak hem de süreci sürdürülebilir kılmak için.
Yani doksan kiloluk biri için bu haftada en fazla yarım kiloyla dokuz yüz gram arası bir kayıp demek oluyor.
Tam olarak bu. Bu hız vücudun adaptasyonuna izin veriyor ve sağlığı koruyor.
O zaman bu haftada iki üç kilo yağ yakma iddiaları pek de gerçekçi durmuyor bu matematiğe göre. Ama bazı cihazlar var, hani bu B I A dedikleri, onlarla ölçüm yapıp böyle iddialarda bulunanlar oluyor.
Evet, o biyoelektrik impedans analizi cihazları. Pratik görünebilirler ama ölçümleri çok hassas değil maalesef. Kişinin ne kadar su içtiği, ne zaman yemek yediği, egzersiz yapıp yapmadığı gibi birçok şeyden etkileniyor.
Yani tek bir ölçümle şu kadar kilo yağ yaktın demek pek güvenilir değil.
Kesinlikle değil. O tür iddialara hep şüpheyle yaklaşmak lazım. Limitleri var o cihazların.
Peki, gelelim asıl konuya. Vücudumuz yağı nasıl yakıyor? Bu süreci hızlandırmak için nelere dikkat etmeliyiz? En temelden başlarsak.
En temel prensip tabii ki kalori açığı. Yani harcadığınızdan daha az kalori almak. Enerji dengesi bu işin anahtarı. Ama tek başına yeterli değil.
Egzersiz devreye giriyor sanırım burada.
Aynen. Hem kardiyo hem de direnç antrenmanları çok önemli.
Direnç antrenmanı kas kütlesini korumaya yardım ederken, özellikle yüksek yoğunluklu antrenmanlar ve bacak gibi büyük kas gruplarını çalıştıran egzersizler metabolizmayı daha fazla ateşleyebiliyor.
Bir de egzersizin şu etkisi var sanırım. Kilo verdikçe metabolizma yavaşlıyor ya, hani ona karşı koyuyor.
Evet, o termojenik adaptasyon dediğimiz duruma karşı egzersiz çok değerli bir araç. Metabolizmanın düşüşünü engellemeye yardımcı oluyor.
Beslenme tarafında neye dikkat etmeli? Sadece yağı kesmek çözüm değil anladığım kadarıyla.
<laughs> Kesinlikle değil. Dengeli makro besin alımı önemli. Protein, karbonhidrat, sağlıklı yağlar. Hepsinin bir dengesi olmalı. Protein hem tokluk sağlıyor hem de kasları koruyor. Ama sadece proteine dayalı diyetlerde riskli olabilir. Kalp, böbrek sorunları yaratabilir.
Sağlıklı yağlar peki? Omega üç, kuru yemişler, avokado.
Onlar faydalı ama porsiyon kontrolü şart çünkü kalorileri yüksek. Asıl uzak durulması gerekenler rafine şekerler ve işlenmiş gıdalar. Onlar direkt yağ depolanmasını artırıyor maalesef.
Bir de işin görünmeyen kısmı var, hormonlar ve uyku. Bunların rolü nedir yağ yakımında?
Çok ama çok kritik. Leptin, grelin, insülin, kortizol gibi hormonlar iştahımızı, enerji dengemizi ve yağ depolama eğilimimizi yönetiyor. Yaşam tarzımız, özellikle de uykumuz bu hormonları direkt etkiliyor.
Uyku eksikliği yani yağ yakımını baltalıyor mu?
Hem de nasıl? Bir çalışma var mesela, aynı kalori açığında bile günde sadece beş buçuk saat uyuyanlar, sekiz buçuk saat uyuyanlara göre daha az yağ yakmış, üstüne bir de daha fazla kas kaybetmişler.
İlginçmiş gerçekten. Sadece süre değil, kalitesi de önemli o zaman.
Kesinlikle. Kaliteli uyku, leptin ve büyüme hormonu gibi yağ yakımına yardımcı hormonların düzgün salgılanması için şart.
Anlıyorum. Yani sağlıklı yağ yakımı sabır istiyor, bütünsel bir yaklaşım gerektiriyor. Peki ya kestirme yollar? Şu hızlı çözüm vaat eden takviyeler, bitkisel ürünler. Kaynaklarınız bunlarla ilgili ne diyor? Riskleri var mı?
İşte burası en tehlikeli alanlardan biri. Birincisi, hızlı kilo kaybının kendisi riskli. Kas kaybı, safra taşı oluşumu, besin eksiklikleri, metabolizmanın yavaşlaması, hatta testosteron gibi hormonlarda düşüş. Bunlar ciddi sorunlar.
Bir de bu ürünler var. Özellikle doğal, bitkisel diye pazarlananlar çok çekici geliyor insanlara.
Aynen. Cazibesi orada zaten. Doğal, kolay çözüm. Ama en büyük problem denetimsizlik ve yanıltıcı iddialar. Maalesef doğal her zaman güvenli anlamına gelmiyor.
Ne gibi riskler var mesela? Kaynaklarda spesifik örnekler var mı?
Var tabii.
Mesela yeşil çay ekstresinin yüksek dozda, uzun süreli veya aç karnına kullanımı karaciğer hasarı ile ilişkilendirilmiş. Garcinia cambogia, Hydroxycut gibi popüler ürünler, hatta bazı Herbalife ürünleri veya eskiden kullanılan Ephedra, Mahuang gibi içeriklerle ilgili ciddi karaciğer toksitesi, hatta akut karaciğer yetmezliği vakaları bildirilmiş.
Bu çok ciddi karaciğer hasarı.
Evet, tüketici şikayetleri de bu yönde zaten. İşe yaramayan ürünler, yan etkiler, alerji, çarpıntı, kaşıntı, hatta bazen bitkisel diye satılıp içinden kimyasal çıkan sahtekarlıklar. Denetim çok yetersiz maalesef.
Vallahi insan neye güveneceğini şaşırıyor. Uzmanlar ne diyor bu konuda?
Uzmanlar net, bu ürünleri adeta birer ilaç gibi düşünmek ve asla doktor kontrolü olmadan kullanmamak gerek. İçeriği, dozu, etkileşimleri belli olmayan ürünler büyük risk taşıyor. Doğal eşittir zararsız algısı çok yanlış.
O zaman toparlayacak olursak, sağlıklı ve kalıcı yağ kaybı dediğimiz şey öyle sihirli haplarla, şok diyetlerle olmuyor. Sabır, dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve kaliteli uyku gerekiyor.
Kesinlikle. Bu işin temeli bu. Hızlı sonuç vadeden özellikle denetimsiz satılan ürünlerse hem paranıza hem de sağlığınıza mal olabilir. Ciddi riskler taşıyorlar.
Öncelik her zaman sağlık olmalı. Kilo verme hedeflerinize ulaşırken bilinçli tercihler yapmak, güvenilir kaynaklardan bilgi almak ve mutlaka bir sağlık profesyoneline danışmak en doğrusu.
Aynen öyle. Sağlığınızı riske atmaya değmez.
Ve dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla veda edelim. Etrafınızda gördüğünüz anlık sonuçlar vaat eden onca sağlık iddiası ve ürünü karşısında kısa vadeli cazibeye kapılmak yerine uzun vadeli sağlığınızı nasıl daha iyi koruyabilir ve bu bilgileri nasıl daha eleştirel bir gözle değerlendirebilirsiniz? Bir sonraki derinlemesine analizimizde görüşmek üzere.